Kuşadası'nda otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümü büyük bir coşkuyla kutlandı. otuz Ağustos sabahı Atatürk Meydanı'nda düzenlenen törenin ardından Kuşadası'nda kutlamalar devam etti. İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda düzenlenen Manga konseri ile Zafer Bayramı'nı binlerce Kuşadalı hep birlikte kutladı. Avrupa şampiyonu Filenin Sultanları'nın heyecanına tüm Kuşadası ortak oldu. üç Eylül Pazar günü Sırbistan ile karşılaşan milli takımımızın final heyecanını Belediye Hizmet Binası bahçesinde tüm Kuşadalılar yaşadı. Belediye ekiplerinin yerleştirdiği L E D ekrandan yayınlanan maç tüm Kuşadası'nı tek yürek yaptı. Sırbistan'ı üç iki mağlup ederek Avrupa şampiyonu olan Filenin Sultanları'nın şampiyonluğu büyük bir coşkuyla kutlandı. yirmi altıncı Altın Güvercin Beste Yarışması'na sayılı günler kaldı. Büyük finali on yedi Eylül'de gerçekleşecek olan Altın Güvercin Beste Yarışması'nda halk oylaması başladı. altın güvercin nokta com nokta tr web sitesi üzerinden finalist parçaları dinleyip üç oy kullanma hakkı olan müzikseverlerin oy sonuçları final gecesinde halk jürisi oyu olarak değerlendirilecek. Kuşadası Belediyesi Evcil Hayvan Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi'ne ek bina olarak kedi kısırlaştırma ünitesi açılıyor. Kuşadalılar dört yüz kırk dört yetmiş bir on dört numaralı Güvercin Masa Çağrı Merkezi'nden randevu oluşturarak hafta içi her gün kedi kısırlaştırma işlemlerini ücretsiz bir şekilde yaptırabilecekler. Kuşadası Belediyesi ekipleri yol yapım çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Ekipler Ege Mahallesi'nde bulunan Alparslan Türkeş Caddesi'nde kilit parke taşı döşeme işlemlerini sürdürürken, İkiçeşmelik Mahallesi'nde, Garaj Caddesi'nde ve Soğucak Mahallesi'nde Lider Kent sitesinde gerçekleştirdiği sati kaplama çalışmalarını tamamlayarak yolları kullanıma açtı. Güle güle kullanın. Panionion Parkı yenileniyor. Kuşadası Belediyesi tarafından altyapı çalışmaları tamamlanan Güzelçamlı Mahallesi'nde Panionion Parkı'nda üst yapı çalışmaları da devam ediyor. Mafi Caz günlerinde bu hafta İpek Dinç, Tribute to İlham Gencer sanatseverlerle buluştu. Güvercin Ada dinletilerinde ise Selin Yücesoy, Ege'nin iki yakasında şarkılarımız ile Kuşadalılara keyifli bir akşam yaşattı.